Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birazcık böyle heyecanlıyım, uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi kendime bir Nescafe yapacağım. Daha sonra gelen kargomu sizlere e, tanıtacağım. Belki almak isteyen vardır diye aranızda. E, ya da böyle bir şeyin var olduğundan haberi olmayan vardır. Şahsen ben çok geç tanıdım. Aslında erken tanıdım da çok geç aldım. Kuzey şu anda üç aylık ve e, sallanmadan uyuyamayan bir bebek oldu. O yüzden ona elektrikli e, sallanabilen beşik aldık. Bakalım inşallah bu editi de yaparken güzel bir şekilde <laughs> yaparım. O kendi kendine sallanırken en azından sürekli sallamak zorunda kalmam. Ee, <clears throat> daha ne kadar sallanır ya da o beşik onu ne kadar e, taşır bilmiyorum ama bir ayda olsa olsun kullanmak istiyorum. Çünkü geceleri çok yoruldum artık. Bir de çok gaz sancılı bir bebek olduğu için e, sürekli uyanıyor ve sürekli sallayarak uyumak istiyor. Sallanma bittiği an hemen uyanıyor. Şimdi bir kahve yapacağım çünkü yine uykuluyum. Sabah gece çok sık uyandı. Bu arada gaz, e, gaz problemi için önerilerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram'da sordum ve bilmediğim şeyler öğrendim. Belki aranızdan da bilmediğim şeyler öğrenirim. Bekliyorum yorumları. Arkadaşlar ben bu hamak beşiği almıştım Trendyol'dan. Bunu da bütün gün sallıyoruz. <laughs> Ama güzel bir uykuya geçemiyor. Yani geçiyor ama sallamayı bıraktığımızda uyanıyor. Kuzey. Kuzey. Anneciğim. Yeni beşiğin geldi aşkım. Yeni beşiğin geldi. Ne? Ne oldu? Niye öyle kızgın bakıyorsun ya? Neden öyle kızıyorsun ya? Annem. Ben üç aylık oldum teyzelerde. Kaldır kolları. Kaldır kolları. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır bunu da. Oh. <laughs> Çorapları. Şimdi bakalım beşiği kuracağım. Tamam al. Al aşkım. <laughs> Kargo bu şekilde e, güzel bir şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi üzerindeki resmin aynısı beşik. Şimdi açacağım. Öyle çekeceğim size. Anne susar mısın videoda? Evet, açtım. Şu şekilde çok hafif gerçekten. Ama bunu kamerayı bir yere koymam gerekecek. Beşik almalara doyamadık gerçekten. Daha önce de beşik videosu çekmiştim.
Bunu açarken de biraz konuşalım. Ee, biliyorsunuz üç aydır video çekmiyordum. Birazcık kendime ve bebeğime zaman vermek istedim. Çünkü bebiş gazlı olunca bazı anneler beni anlayacaktır. Gerçekten enerjim kalmıyor ve sadece onu bebeğe veriyorum bütün enerjiyi. O yüzden videoya biraz ara verdim. Ama düzelir, e, gaz olayımız düzelince çekmeye başlarım dedim. Baktım <laughs> düzelecek gibi değil. E, o etrafımızdaki insanlar diyorlar ya arkadaşlar, kırkı çıksın düzelir. Yok üç ayı geçsin düzelir. Onlar hep yalan dolan. <laughs> Asla inanmayın. Bu arada çok güzel paketlenmiş. Şöyle parçalarını çıkartıyorum. Oyuncakları, cibinliği, garanti belgesi. Bu arada herhangi bir şey olursa ben Trendyol'dan aldım. Herhangi bir şey olmuş olursa bu Sunny Baby'ye garanti, iki yıl garantisi var arkadaşlar. Gönderebiliyorsunuz. İçinde de çok güzel bence. Hatta diğer aldığım yatağın, e, beşiğin yatağından daha güzel, daha sert bir şey var. Yatağı var. Kurulumunu beraber yapacağız işte sizlerle. Arkadaşlar beşik boyut, boyutu bu kadar. Aslında yani küçük ama benim için e, bir ay bir aydır, iki ay iki aydır ona bakmıyorum. Şu şöyle e, şarjı. Bu isterseniz pille çalışıyor arkadaşlar. İsterseniz fişe, fişe takıp çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi ben e, şu kağıtlardan nasıl yapılacağını öğreneyim. Nerede? İlk önce C olan boruları, boruları birleştirin diyor arkadaşlar. Şu şekilde çıkartacağım. Birleştirdim bir tarafını. <clears throat> İki parçasını taktık. Sonra diğer parçalarını üzerine ekleyeceğim. Diğer iki parçası da şunlar zaten. Çok fazla parça değil. Dört tane o ayaktan çıkıyor. İki tane de bundan çıkıyor arkadaşlar. Kurulumu gayet kolaymış. Şimdi bunları bunlara geçireceğim. Şöyle.
Evet, sen ben yaparım.
Evet arkadaşlarım. Ay <laughs> parmağım. Kuzey de anneannesinin kucağında bana bakıyor şu an. Oo. Ay. Kahve yudumlu. Bu arada zayıflamış mıyım? Ee, altmış üç kiloya düşmüşüm. Şu emzirme olayımız bitse arkadaşlar diyete başlayacağım. Ama bitmiyor ve ben emdikçe o sürekli canım tatlı bir şeyler istiyor. Yemek istiyorum.
Son olan parçamız yatağımız. Arkadaşlar, kurulumu az önce kolay demiştim ya. Geri alıyorum. Yani şurada spor yapıyormuş gibi ter attım.
Zor değil o kızım. Nereye geçecek?
Böyle çıkar.
İstemediğinde açacaksın, ayıracaksın.
Evet. Beşiğimiz böyle. Ben bu bej rengini tercih ettim. İçinde şöyle iki tane minik oyuncak ve böyle bir sineklik çıkıyor arkadaşlar.
Öbürküne uygun alsaydın.
Ee, sineklik şöyle bu şekilde açılıyor. Kullanmaya da bilirsiniz yani. Şeyleri var. İçerisindeki yata-, yatağı ben çok beğendim. Ee, burada dur en son. Şurada arkadaşlar e, sekiz dakika, on beş dakika, on, otuz dakika sallama ayarları var. E, bunu hiç kullanmayabilirsiniz. Şu şekilde. Hiç kullanmayarak bütün gece de sallanabilir. Yani burayı yeşil yapmayarak. Burada on iki farklı müzik seçeneği var. Dur. Sesi de gayet iyi yani, yeterli. Bu şekilde. Ee, buradan da beşik ayarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu birinci mod. Çok hafif galiba ama bu Kuzey içine girdiğinde bu kadar bile sallanmayabilir yani. Şu ikinci mod. Ne yapıyorsun? Mutfakta var yedek. Oh. Şu ikinci mod arkadaşlar. Bu üçüncü mod. Bir tık daha hızlı. Şu dördüncü mod. Biraz daha hızlı. Şu da en son. Böyle bu şekilde. Bakalım içine Kuzey e, yatırdığımızda nasıl sallanacak. Onu da deneyelim. İçine bir e, şey koyalım. Kuzey. Sallanmaya. Ha, şöyle bir el yardımıyla. <laughs>
Azıcık içireyim şunu.
Hayır anne. Evet, şu şekilde sallanıyor. Ne? Ne oldu? Ama şu an Kuzey tabii uykusu yok.
Kuzey'i de bu arada içine böyle pat diye bırakmıyoruz. Biraz uykulu haldeyken <laughs> öyle bırakıyoruz. Anca uyuyor öyle. Ama yine ona sallanmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey'i alıp sizinle yapacağım, kapanış yapacağım. Ama bir şey yok gördüğün gibi. Bak arkada beşiği sallanıyor. Tamam, tamam. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Ee, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz artık. Bay bay.